Merhaba, Emzi bir kupa yapacağım. Daha demin 991 kupa yaptım Emzi. Bir kupa yapacağım. Çok mutluyum. O. Sesim gelmeyebilir çünkü misafirler var ve oyunun sesi de var ekstra olarak. Ve sesi de iyice hastayım diye. Galiba şey hani gelen misafir var diye bize o da hastalık yaşıyor o küçük kızlar. Olabilir. Neyse. Amaç Emzi 1000. Ama son iki turum var. Ha, bir turda 7 kupa alıyordum. 9999 olacak ve sonra bir tur oynadım mı 1000.
Hashtag haters. I can finally breathe again.
Çok mutluyum bu yüzden. Oyuna başladığımdan beri hayalim Emz'di. Emz main'iyim bu arada. Emz'in bir kupa bak oyuna başladığımdan beri. Hatta sürekli keşke Emz bana gelse falan diyordum. Oyuna ilk başladığım zamanlar. 2024'te başladım. Ama kupam yani başladığım yıla göre düşük. Neyse bizim sınıftakiler bir çoğu benden daha çok. Abi hayır ya. Eksi yedim. Konuşmaktan oynayamadım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
982'ye düştü. Sus abi. Hadi füze 3 tur kaldı. 3. Yapar mıyım? Yaparım. Çünkü güzel şey yapar.
I'm so overpowered about this. I can finally breathe again.
Bir dakika olmuş. İki de basıp duruyorum çünkü ekran kaydı bir an gitmesin. Belki tam bir kupa olurken gidecek. O zaman o yüzden öyle yaptım arkadaşlar. Ay ya. Ben şimdi nane yemedim yiyelim. Neyse bir tanesi gitti. Ama o takım zaten ayakta tutan çocuktu ya. Oha niye her gördüğünüz kişiye dalıyorsunuz? Yeter ya. Gördüğün her kişiye dalıyor bu bu ne?
I'm only here for the trophies.
Siz orada oynanmaz ya. Hatta yere doldu adam sıfır yüklü gitti orada 13 kişi yüklü kişiye daldı. Daldıktan sonra adam da beni fark etti. Beni fark etmese belki kalacaktım ben orada hayatta.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ne ya?
Gotta get rid of that smell.
Neyse. Ama benim daha ama ben de 850'ye düştüm 900'den biliyor musunuz? 950 kadar o yüzden 800'e düştüm. Çok büyük bir başarı. Nasıl yaptım da bilmiyorum. Valla o zaman da oyunun sesi duymadım hani. Kuzenlerim vardı yanında. Ay. Duyamadım.
Gotta get rid of that smell.
Dalayım mı ama? Dalsa mıydım ki Byron'a ya? Aa, başımda iş açtım bir sürü. Tamam. Sonuncu olmak bile, ikinci olmak bile iyidir. Ay, sonuncu diyorum ya. Sonuncu olmak kötü. Güzel. Bak iyi oynadık bu sefer. Yalan yok. 982. Ben oynayacağım. 982, 982, 982. Son 3 tur. Kaç tur lan? 3 tur galiba.
7 14.
Bir tur kazandım. Birinci oluyor ya da kupa yeniyor. Düşün.
I'm so overpowered about this.
Al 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 al.
Hadi füze. <coughs> Yaparsın.
Try my new perfume.
Al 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 al.
Hadi lan sınıfta ben korkmayacağım. İlk Emzi bir kupa yapan kişi olarak. Sınıftaki çoğu kişi Emzi sevmiyor. Nedenini bilmiyorum. Seven bir tek ben olabilirim. Ama Serde de seviyormuş. Ve bir kişi daha seviyor. Ceve. O da seviyor. Yani bilmiyorum.
Ram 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 ram.
Benim eski hesap ya bir sus sus. Sus.
Time for a detox.
Aga benim eski hesap olsa ben hayvan gibi kupa kazanırdım. Benim eski hesabım 20 kalık falan vardı eskiden.
Benim kanalım olsaydı şu anda.
O hesap kötüydü çünkü karakterler kötüydü.
Evet kötüydü değil mi?
Şöyle.
Oynadığım karakterler iyiydi benim.
Değil bu arada. Ama sen o zaman oyuna daha yeni başlamıştı. Oyun sana hep bot veriyordu. Öyle kupa kalsın değil mi?
Evet.
Bekle, dur bekle. Takım arkadaşı bekle.
489 kupa mı neydim ben o zaman?
Abi biz nasıl alacağım? Gel. İyi, aldım. Oha ya, takım arkadaşım bekle diye kendim öldüm. Neyse. Hadi ayakta tut takımı. Ben yarım saattir seni ayakta tuttum. Bak takımı ayakta tuttum. Ben sen de tut. Tut.
Ben.
2, 1. Doğdum. Doğdum. Ayakta tut.
They say she's too wrapped up in herself.
Tutamadım.
Hashtag haters.
Uy çok iyi kaçtım. Dur. Bir de dalayım şurada kaya gibi. Tamam. İyiydim. Abi iyiydi. İyiydi. 990.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
İki tur kaldı. Dın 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 dın. La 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 la. Kendim şok. Neyse.
Azıcık yandık.
I'm only here for the trophies.
Lola belki yük toplar iyi oynarsa. Gerçi yük toplaması yeterli. Yük çünkü bizi en güçlü yapan şey bu arada. Karakterin seviyesi düşükse bile yük toplarsın, atışın artıyor. Yani bir yük karakterin seviyesini bir tur daha üste çıkarmak gibi. Bir tur yok. Bir tık daha üste çıkarmak gibi bu arada. Bir yük aldığı zaman hasarı canı yükseliyor çünkü. Bir seviye yükselttiği zaman da öyle oluyor. Bak. Yük toplamak hayat kurtarır. <coughs>
I saw zombie by me.
Bizim akrabalar gelmiş. Gelin hoş geldin mi?
Dede dur. Dur, önemli önemli önemli.
Ha, sen ondan Ha?
Dur dur. Of ya. Ama çok daha önemli akrabalar. Akrabalarla tanımıyorum bu yüzden. Ben kaybedeceğim, böyle sesler çıkar. Vay! <laughs> Otistik gibi görünebilirim şu an ve öyleyim. Neyse kupamız gitmiyor. Gel bir üçüncü olsak. Ama hayır, dördüncü olursak. Bu nasıl bir şey? Beyni mi yaptı? Bu da 50 saatlik beni bulamadı lan. Hayır. Uy, al yükünü. Tam Potif ayakta tutma ihtimali var. O da dalma, o da dalma, o da dalma, dalma, dalmayacaktın ona. Bekleyecektin. Orada pusacaktın. 999 Emz. 990. Eylül. 999. La la. Dans etmem gerekiyor. Lanetler, lanetler üzerime doğru, üzerime doğru. Dans etmem gerekiyor, gerekiyor. Ben sana çok mutluyum. Bir. Ama telefonu şarjda takıp geleceğim. Taktım. 2 dakikada nasıl taktım bilmiyorum.
Trophies.
Ay lan. Ay, ekran kaydı tam 1000 kupa olacak duramazsın.
Try my new perfume.
Durmaması oyun arası ama veriyorum. Neyse, takım arkadaş belki iyidir. Miko'yu alma ihtimalim çok yok ama. Hafif var. Yok. Takım alma. No. Hayır.
Oğlum ben nereye açıyorum? Oto kullanmayacağım. Öf, yanlışlıkla otoya bastım ben de. Gözümü adama ateş ediyorum. Colette'e doğru ateş ediyorum. What? Neyse ben kaçacağım. Gel kaç kaç. Miko'dan kaçma tek yolu kaçmak.
Abla bir kupa atsan zaten yetiyor.
<laughs> Dur sus. 999 kupa. Hadi Emz için yap Feyza. Sen Emz miydin? Emz senin en sevdiği savaşçıydı. Hala da öyle.
Abla ben de bir tane evde oynama. Ben kupa vallahi çok kötü olur.
<laughs> Biliyorum. Çok yüksek rakipler gelebiliyor çünkü birden sonra.
I can finally breathe again.
Yani şu an bile bazı rakipler beni zorluyor ama bazı, hepsi değil yani. Oğlum şu Miko'da bir başımı sanmadı bir git be. Oyun boyu burada uğraşıyoruz 2-8 saat. Ama sizin yüzünden kimseye dalamadık la. Bir dur. Gerçi dalsak tek yerimiz bir yükümüz var. Pusuyor bu da. Yapabiliyor mu ben de bir kupa.
Ya benim buraya niye yerleşiyor?
<laughs> Diğerleri nerede oğlum? Bunlar niye pusuyor böyle?
Breathe again.
Şöyle şöyle. Bismillah. O bunlar da pusuyor. Kaç tane bir kova? Takım oldular. Sıçtı. Hadi.
Oğlum.
Yiğit kan al onu. Al. Al. Al onu.
Gel oğlum gel.
Sus sus. Sus Eylül bak. Çok riskli bir başlayayım. Riskli de piç bir şey. Gerçi riskli ya.
Try my new perfume.
Baksana adamlar TM oldu. Üçüncü oldum.
Oğlum at onu.
Ama bir kupa gelir mi?
At onu. At. At onu.
O 999'dayım hala, gitmedi. Gitseydi yanmıştım.
Oğlum at.
Sus sus. Bak 10 dakikada evimizi bir kupa yapmaya uğraşıyorum şurada. Emeklerim boşa gitmesin be. Hadi Allah'ım. Allah'ım inşallah. Allah'ım sana güveniyorum. Hadi sen yaparsın.
Allahümme bismillahirrahmanirrahim. Allahümme bismillahirrahmanirrahim. Allahümme bismillahirrahmanirrahim.
Tamam duamı okudum. Yani bildiğim tüm duaları okudum. Çünkü belki bir şey olabilir. Benim dualarımı tutar. Benim tüm sureleri falan da okudum.
So overpowered.
Yani inşallah olur. Ama hızlı okudum azıcık. Bir dakika.
Gotta get rid of that
İçine okuyorum yavaş yavaş.
Parça parça yapıyor.
Gece onu okuyormuştum.
Abi sinirlendim. Çünkü bayağı yararlı.
Tamam. iki tane bir şey okudum. Neyse. Ölmedik. Ölmedik. Yani ama şimdi öyle de biliriz.
Oğlum at onu.
İki ihtimal var.
At onu.
Ya bir kupa olacağım ya öleceğim. Bir kupa olursam sıkıntı yok. Ama ölürsem
Try some zombie by me.
Nane yedim galiba.
Are you serious?
Şu an
Öyle başka.
bir kupanın lafını
Tamam.
I'm only here for the trophies.
yapıyor oyun benden ya.
Romantik Dynamite.
Dur.
İyi ondan sonra.
Üçlü hesaplaşma mı? Çift mi? Yoksa
Tamam.
Üçlü, üçlü.
tek mi? Ben çok üçlü kasıyorum zaten. Çiftte de iyi oluyor çünkü üçte şey oluyor.
Ya ben şey beni ver ya.
Bak ben yolda normalde gidiyorum bir kişi.
He.
İki, üç kişi bir de adamlar bana dalıyor orada.
Tamam.
O yüzden.
Akşam var ya 9 gibi herhalde.
I'm only here for the trophies.
Çok üçte de sevmiyorum yani.
Try some zombie by me.
Çiftte de öyle aslında. Ama tekte de öyle. Tek ilacı çalıdan bir Mico, Edgar falan çıkıyor. Dalıyor. Edgar çıkarsa belki aksesuar basabilirim. Ama Mico'yu basana kadar hemen kaçıyor. Neyse. Aa, tamam, bunlar çok iyi oynamıyor. Sıkıntı yok. No, no problem. Çok iyiydi la. Çok hızlı öyle çünkü. Sona kaldık.
My blog. I'm so gonna win.
Bin oldum, bin oldum, bin oldum.
Ne bu ya?
Oyunda bir şey yaptım da.
Kalk kalk.
Bay bay.
Hoş geldin.